Evet çocuklar. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Hadi gidelim. Hadi bakalım. Boncuk koş. Gel. Koş pehlivan. Koş oğlum. Aslanım benim. Aferin size. Karnınız doydu. Keyfiniz yerinde. Etinizi yediniz, mamanızı yediniz. Evet, çok güzel. Aferin size. Siz bir tanesiniz. Boncuk gel. Gel. Koş. Koş kızım. Aferin size. Ben de gideyim artık. Kafam rahat. Hayır. Yola çıkma. Pehlivan yola çıkma oğlum. Yola çıkma paşam. Yola çıkmayın. Tamam. Ben gidiyorum.